Sürtünmeyle mücadele. E, sürtünmeyi minimum seviyeye indirmek, direnci ve sürtünmeyi minimum seviyeye indirmek için vücudu mümkün olduğunca yere paralel, yani suyun dibine paralel, dolayısıyla kayar pozisyonda e, bulundurmaya çalışıyoruz. E, o yani yapılan en büyük hatalardan birisi şudur. İşte kafamız yukarıda, e, bedenimiz aşağıda. E, bu şunu kafa olarak düşünün, burayı ayaklar olarak düşünün. Şu şekilde ilerlemeye çalışıyoruz. Dolayısıyla bütün direncini e, bedenimizle karşılıyoruz. Oysa ki e, ne kadar suya, yani yere paralel şekilde gidebilirsek o kadar aslında dirençten uzaklaşabiliyoruz. Bunu nasıl sağlıyoruz? Bu böyle kendine olacak bir şey değil durup dururken. Bunu yapmanın tek bir yolu e, bir kere kafamız suyun içerisinde, kafamız suyun içerisinde olması da yetmiyor. Kafamızı gerçekten mümkün olduğunca basıyoruz. Yani e, çenemizi göğsümüze yaklaştırarak yüzüyoruz. Evet, yani e, gö- göğse dayanak bahsetmiyorum ama dibe bakıyoruz. Öne bakmıyoruz, sağa sola bakmıyoruz. E, nefes alma teknikleri ayrı bir konu. E, o bir sonraki aşama. Fakat bizim amacımız e, dirençle en az karşılaşmak, sürtünmeye en az maruz kalacak şekilde hareket edebiliyor olmak. Dolayısıyla e, ayaklarımız suyun altında olmayacak, vücudumuz paralel olacak. Bunun için de otomatik kafanı basarsan kalça yukarı kalkar. Amacımız kalçayı yukarıda tutmak. Suyun altına basıp batırmayacak. Ee, bunu yaptığınız zaman zaten çok epeyce ilerlemiş oluyorsunuz. Bunu şöyle yapıyor e, şeyler. E, havuz eğitimlerinde şöyle yapıyor. Tahtalar var bilirsiniz, köpük. E, onlarla ilerliyoruz. Tahtayı tutuyoruz önümüzde. Suya koyuyoruz ve ayaklarımızın peşimizden sürüklenmesini sağlıyoruz. Ayak antrenmanlarını da bu şekilde yapıyoruz. Baştan başladım. Devamını anlatıyorum. Ee, nefes alma tekniği bu, e, yani bu aşamalı olarak yapılması gereken bir şey. Bu da aslında henüz başlamadan evvel, henüz hareket etmeden yapacağımız şey şu. E, dışarıdan nefes alıp nargile e, denir buna ya. E, dışarıdan nefes alıp içerisine bırakmak. Şimdi endişe şu oluyor. E, koltuk altından nefes alıyoruz ya. E, ondan bahsetmiyorum. Daha öncesinden bahsediyorum. Nefesimizi yani yap, yap, yani şunu yapmaktan bahsediyorum. Yani şuraya kadar geldiniz. E, baktınız. Baktınız, nefesinizi aldınız, baktınız. Suyun içine nefesi verdiniz, çıktınız. Tekrar nefes aldınız, baktınız. Tekrar nefesi verdiniz. E, nefes alıp verme tekniğini bilenler için ayrı. Bilmeyenler için bu çok Şundan ötürü suyun içinde nefesini verdim ya dışarı çıkamazsan. Çıkarsın. Ee, yani bu da aslında mental bir alışkanlık. Ee, bunu yapabiliyor olmak lazım. Yani suyun içine bütün nefesini bu arada içine verdim. Nefesim hiç kalmadı. Tekrar nefes aldım ve suyun içine tekrar.